Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle yeni serimiz olan mod tanıtımlarının ikinci bölümü karşınızdayım. Ve bugünkü konumuz. Bugünkü şeyimizin adı, modumuzun adı Crazy Sword. Evet, biz bir önceki videoda şey yapmıştık. Bir önceki videoda adı nedir onun? Adını unuttum. Super Sword modunu tanıtmıştım arkadaşlar size. Şimdi bu görmüş olduğunuz elametli swordları tanıtacağım. Arkadaşlar ben bu swordları alıp hemen geleyim. Çünkü bundan başka bir mod var ve bunların videosunu başka bir şeye saklayacağım. Bunları görmenizi istemem. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yarısını alabildim çünkü bayağı bir fazla var. İsterseniz şunun yerine başka bir şey alıp gelin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hiç özelliğinin hiçbirini bilmiyorum ama bu nasıl bir özellik? Şuna bakar mısınız? Hayvan öldürmek için çok yararlı bir şey. Baksanıza. Dan. Direkt uçuyor. Sen hemen öbür kılıcımıza geçelim. Onunla da espada da soruyor. Bu hiçbir şey yapmıyor. Geçelim. En sevdiğim kılıç. Done. Legendary yani. Legend. Of abi çok güzel. Şey çok güzel. Obsidian Sword. Obsidian Sword hiç tek atamıyorsunuz. Tamam. Dur çok yanlış yerlere gidiyorum, tamam. Bunda kalmıştık. Küçük de oldu ya. Of, bunu getir. Ya bunların hiç özelliği yok ki. Oh, bunun şeyi çok güzel. Hemen geliyorum. Kırmızı devam etmek istiyorum. İnek kesmeye karar verdim. Evet. Arkadaşlar bunun adı da Pizza Sword. Pizza mı? Evet. Arkadaşlar bunların arasından en kolayı yapımı şu. Evet bu. Çok güzel bir kılıç. Şu tek atıyor direkt. Ana. Hayırdır? Lan. Bu da bir şey yapmıyor. Allah'ım çıldıracağım. Yine öbür kılıç. Tamam, sen devam arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu şey yaparken, kılıçları ararken başka kılıç yokmuş tabi. Böyle bot buldum.
Böyle bir bot buldum. Bu da şey sanırım. Aa. Kusura bakmayın. Yanlışlık olmuş. Boş verin. Tamam. Arkadaşlar neyse, bir videomuzdan sonra geldik. Like, yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.